Hepinizin malumu ülke olarak çok büyük sıkıntılarımız, çok büyük sorunlarımız var. Ama belki de bu var olan tüm sorun ve sıkıntılarımızın en büyüğü toplumu direkt etkileyen ekonomik krizin doğurmuş olduğu fakirlik ve yoksulluk. Gerçi iktidarın var olan tüm sorun ve sıkıntılara yönelik geliştirmiş olduğu bir formül var. O da görmemezlikten gelmek. Ama şunu hatırlatmak isterim ki dünyanın hiçbir yerinde hiçbir sorun görmemezlikten gelindiği için kendiliğinden küsüp de yok olmaz. Hepimiz biliyoruz ki büyük bir sorun olarak yoksulluk önümüzde ve yoksulluk da bir ülke için en tehlikeli sorun ve en tehlikeli virüstür. Toplumun maneviyatına, değerlerine zarar veren, bütün hastalıkları doğuran en büyük virüstür. Bir ülkede fakirlik var ise, yoksulluk var ise o ülkede boşanmalar artacak demektir ki bunu zaten yaşıyoruz. Bir ülkede fakirlik ve yoksulluk var ise o ülkede intiharlar artacak demektir ki bunu da yaşıyoruz. Bir ülkede fakirlik ve yoksulluk var ise o ülkede gençlerin devlete, ülkesine aidiyet duygusu azalacak demektir ki bunu da yaşıyoruz. Kısaca ve özet olarak ifade etmek gerekirse yoksulluğun ve fakirliğin doğurduğu sorunları hep beraber zirvede yaşıyoruz. Bir toplumun sosyal hayatta çürümesini engelleyen üç tane el freni vardır. Bunların birincisi kanunların beslemiş olduğu yasak el freni, ikincisi inancımızı beslemiş olduğu günah el freni, üçüncüsü ise örf, adet ve geleneklerimizin beslemiş olduğu ayıp el freni. Ama görüyoruz ki maalesef ne günahı önemseyen kaldı, ne ayıpı önemseyen kaldı ve bunun yanında ne yazık ki ne de kanunları takan kaldı. Bu anlamda eskiden özellikle ama özellikle ekonomik krizi yaşayanlar işi olmayanlardı. Bugün öyle bir hale geldi ki artık işi olanlar da ekonomik sıkıntı yaşıyorlar. Bugün iş sahibi olmanın da tabiri caizse bir karşılığı, bir anlamı kalmadı. Dün iktidarın bizi kıskandığını söylemiş olduğu ülkelerde yaşayan insanlar işsizlik maaşıyla gelip benim ülkemin en güzel beldelerinde, en güzel şehirlerinde tatil yapabilirken bugün ülkemizde yirmi dört saat çalışan insanlar bayramda annelerinin elini öpmek için memleketlerine gitmelerinde bir sıkıntı yaşıyorlar ise bu ülkede büyük sorun var, büyük sıkıntı var demektir. Veya otuz yıl bu ülkeye hizmet etmiş emeklilerimiz evine ucuz ekmek götürmek için sabahın erken saatlerinde kuyrukta bekliyorlar ise büyük sorunlarımız, büyük sıkıntılarımız var demektir. Öyleyse bu sorunları ortadan kaldırmak için yapmamız gereken mutlaka ama mutlaka bu ülkenin ekonomik yaklaşımını bir faiz, iki döviz, üç borsa üçgeninden kurtarmak, üretim, yatırım ve istihdamın önünü açmaktır. Bunu yapmadığımız takdirde inanın değil yılda her gün bakanlar değiştirsek bile ülkenin asla sorunlarını çözemeyeceğiz. Genel kurul saygı